Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir börek tarifiyle geldim. Dilerseniz hazırlayıp buzluğunuza da atabilirsiniz. Dilerseniz bir saat dinlendirdikten sonra hemen pişirip anında sıcak sıcak da tüketebilirsiniz. Gerçekten şahane ve muhteşem oluyor. Bu tarifi de kesinlikle kaçırmayın derim. Malzemeler kısmı bu videonun altında net yazılı olacaktır. Tabii ki oraya da göz atabilirsiniz. Bu tarifimde bolca yumurta kullanıyorum. Kesinlikle pişerken veya yerken herhangi bir yumurta kokusu almıyorsunuz. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kesinlikle tereddüt etmeden kullanabilirsiniz. Öncelikle kabımın içerisine güzelce sütümü, suyumu, sıvı yağımı ve yumurtalarımı alıyorum. 5 adet yumurta kullanıyorum. Dediğim gibi su böreği tadında oluyor ve kesinlikle herhangi bir koku vesaire olmuyor. İç harcım için peynir ve maydanoz. Dilerseniz farklı bir iç harcı da kullanabilirsiniz. Günlük taze yufka kullanırsanız çok daha iyi olacaktır. Kesinlikle market yufkası kullanmayın. Bu yaptığımız sonucu alamazsınız. Taze günlük yufkamızı serdik. Bir kepçe sostan döktüm. Tekrar ikinci katımı seriyorum. Tekrar her yerine gelecek şekilde sosumdan döküyorum. Daha sonra dilimliyorum. Ve uç kısımlara iç harcımdan koyuyorum. Kalem börek sarar gibi daha kalın olacak şekilde sarıyorum. Ve tepsimi yağlamadan direkt hemen yağlı kağıt vesaire kullanmadan direkt hemen tepsime bu şekilde diziyorum. Hem pratik hem kolay. Dediğim gibi bu şekilde yapıp direkt pişirmeden de hemen buzluğunuza atabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde, çat kapı bir geldiğinde direkt çıkartıp da kızartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dizdim. Tekrar ikinci yufkalarıma başlıyorum. Tekrar bir yufkamı serdim. İç harcımdan döktüm. İkinci yufkamı üstüne seriyorum. Ve tekrar sosumdan döküyorum her yerine gelecek şekilde. Tekrar kesiyorum. İç harcımdan koyuyorum. Ve tekrar kalem böreğin daha kalın hali olacak şekilde sarıyorum.
Gerçekten su böreği tadında oluyor. Ben yaptığımda direkt pişirdiğimde hemen tepsimdeki bütün böreklerim bitti. Muhakkak sizlerin de seveceğini düşünüyorum. Tekrar yinelemek gerekirse kesinlikle yumurta kokusu vesaire olmuyor. Tepsime tamamen dizdikten sonra kalan sosumu da tekrar bir fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Daha sonra susam veya çörek otu serperek yaklaşık 1 saat kadar vaktiniz varsa dinlendirirseniz daha iyi sonuç alacaksınız. Vaktiniz yoksa direkt hemen fırına da atabilirsiniz tabii ki. Benim vaktim vardı. 1 saat kadar şimdi dinlenmeye bırakacağım. 1 saat sonra önceden ısıtılmış 170-180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Piştiğinde kabar kabar kabaracaktır. Şu an sert. Çünkü direkt fırından çıktı şu anda. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar bekledikten sonra yumuşacık olacaktır. Mis gibi sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Altlı üstü kızarma şeklinde görün diye göstereceğim şimdi size. Rulo börek tarifim bu şekildeydi. Su böreği tadında. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.